Selamun aleyküm değerli kardeşler. Biliyorsunuz e, baya bir zaman oldu. Hatta bir ay falan oluyor, bir buçuk ay oldu yaklaşık olarak böyle video paylaşmadık. Birkaç meslek grubunda arkadaşlar vardı. Onlarla dedik hani video yapalım. İşte ne bileyim hani tırcı olsun, terzi olsun falan. Burada nasıl çalışıyorsunuz, nasıl kazanıyorsunuz? Gerçi terziyle yaptık. İşte nasıl çalışıyorsunuz, ehliyeti nasıl aldınız vesaire vesaire. Bu tür hususları tartışalım beraber dedik. Hani konuşalım. Ee, buraya gelecek olanlar ya da gelenler için de bir fikir olur diye. Arkadaşlar da tamam dedi. Onlardan haber bekliyor hayırlısıyla. Ama en azından son zamanlarda göçmenlik hukukuyla ilgili neler oldu, ne gibi yeni gelişmeler var onu aktarmak istiyorum size. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz ki burada çok fazla hızlı gelişmeler oluyor. O yüzden hepsini tek tek takip etme şansımız olmuyor. Son zamanlarda gündemde olanları aktarayım. Biraz da geriye dönük olarak konuşayım. Geriye dönük dedim, bu birkaç zamandır video paylaşmadığımız için önceki bilgileri de özet geçmiş oluruz. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz ki iki bin yirmi Kasım'dan önce girenler için Biden ekibi dedi ki isterseniz dedi ilticanızı geri çekebilirsiniz. Yani size vermiş olduğumuz çalışma izni ile birlikte Amerika'da istediğiniz gibi istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Fakat bir statü almamak için, e, mahkemeleri rahatlatmak için, bu dosyaları azaltmak için isterseniz geri çekebilirsiniz. Tabii sizin avukatınız ile mevcut hükümetin avukatı karşılıklı bu iletişimi kurduktan sonra yapın. Hani rastgele ben geri çekiyorum demeyin. İsterseniz bunu yapabilirsiniz. Ee, onun dışında şeyi mesela yine, hatta ben bu bilgiyi vermiştim zaten daha önce. Dedim ki bakın dedim, galiba dedim Amerika şunu yapmaya istiyor. Evet siz istediğiniz kadar burada kalın ama biz size statü vermeyelim. Bu muhabbeti bir önceki videoda yaptım. Arada on gün geçti. Hakikaten öyle bir açıklama yaptılar. Çünkü ben bir yıl öncesinde çektiğim bir videoda da şunu söyledim. Dedim ki Amerika statü size vermek istemiyor ya da çok geç veriyor. Ama kardeşim size karışmıyor diyor. İstediğin kadar diyor kal diyor. Etliye sütlüye dokunma yeter ki. Neyse bu yönde mesela gelişmeler oldu. Ondan sonra şey oldu yine. Hani mesela sen mahkeme çıkıyorsun, kendi derdini anlatıyorsun ya böyle böyle diye. İşte istersen dedi bu mahkemeye de çıkmayabilirsin. Hani sen bütün durumunu aktarırsın mahkemeye. Artık senin burada kalıp kalmayacağına, bir statü alıp alamayacağına hakim karar versin. Kararı hakime bırakıyorsun. Ne hükümet avukatına ne de kendi tarafına. Artık her şeyi sunuyorsun. Geriye senin orada kalıp kalmayacağına kanaati hakim versin. Hakim bu şeyi versin, son karar versin. Direkt kendi kanaatini kullansın diye. Bu izni veriyordun mesela. Bu da yeni yeni çıkmaya başladı. Eğer isterseniz bunu yapabilirsiniz diyor. Yani hukuki bir mücadele vermek yerine mevcutta olan delillerini sunacaksın. Geriye kalan hakime kalmış diyeceksin o mantıkla. Bu vardı mesela yeni gelişmelerde.
Ondan sonra bir de biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte Amerika'da seçimler var arkadaşlar. Başkanlık seçimleri. E, Cumhuriyetçilerin şu anda görünen adayı, tabii Trump'la birlikte birkaç aday daha var. Onlar da çalışmalar yapıyor. Görünen adam şu anda Trump mesela. E, demokratlara karşı mücadele edecekler. Fakat e, bunlar biliyorsunuz e, başkanlığa girmeden önce önceden işte ne yapacaklar, ne yapmaları gerekiyor, projeleri nelerdir, gö- işte göçmenlikle ilgili neler yapacaklar, diğer dış e, diplomaside, politikada neler yapacaklar. Bunlarla ilgili bir e, eylem planı diyebiliriz. Bu eylem planlarını paylaşıyorlar, bilgiler veriyorlar, içeri veriyorlar vesaire. Şimdi Cumhuriyetçiler gerçekten bu sefer kendini iyi bileylemiş, onu söyleyeyim. Yani kesinlikle biliyorsunuz zaten önceden de böyleydi. Göçmen karşıtılar. Yani burada göçmen istemiyorlar kardeşim. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Ve <clears throat> tamamen politikalarını onun üzerine yapıyorlar. Yani düşünebiliyor musun? O zaman Zelenski biliyorsunuz Amerika'ya geldi. Amerika'dan yardım talep etti. İşte maddi bir destek bekliyordu. Cumhuriyetçiler buna karşı çıktı. Ve dediler ki biz dedi Zelenski'ye vereceğimiz parayı sınırda gelen göçmenleri durdurmak için kullanacağız dedi. Yani Cumhuriyetçiler bütün enerjisini göçmen karşıtlığına vermiş. Öyle düşünün. Yani şey düşünün. Neyse o ismi vermeyeyim şimdi, bir de başımıza bela almayalım. Hani Türkiye'de bir partiye örnek göstereyim. Tam böyle bir göçmen nefreti karşıtlığı yapıyor ya. Onun gibi düşün ama onun daha beteri. Ondan sonra biz diyor göçmenleri istemiyoruz diyor. Buna yönelik açıklamalarda bulundular. Buna yönelik açıklamalar da şuydu. Trump özellikle şunu söylüyor. Tabii birçok açıklamalar oldu ama ben göçmenlikle olan kısmını söylüyorum. Trump özellikle şunu istiyor. Diyor ki kardeşim diyor, biz diyor gelirsek diyor göreve diyor, kesinlikle diyor göçmen olarak gelenleri biz Amerika'nın içine sokmayacağız diyor. Sokmayacağım diyor. Seni diyor orada geldin sınır bölgesi ülkesinde tutacağım diyor. Oradan diyor karar vereceğim seni buraya alıp almayacağım. Yani seni hani iyi kötü Cumhuriyetçiler mesela insanlar geliyordu, ne yapıyor? Mesela Meksika'dan geliyordu. İşte Meksika'nın Juarez şehrinden Amerikan Teksas eyaletine geliyordu. Orada da Cumhuriyetçiler vardı. Oraya gelince bir mahkeme görüyordu. Sınırdan devriye ekiplerine teslim oluyordu. Mahkeme görüyordu. Olumlu ya da olumsuz. İşte ne bileyim ya da mahkeme görmeden inisiyatif, yani I C E polisin inisiyatifiyle serbest bırakılıyordu. Kimisine bond çıkıyordu vesaire vesaire. Yani bir şekilde Amerika'nın içine alıp orada yargılamasını yapabiliyorlardı ya da yargılamadan serbest bırakıp sonra mahkeme tarihi de veriyorlardı. Ama Trump diyor ki ben diyor hiç içeri bile almayacağım diyor. Sen diyor Meksika'da kal, bırakacağım seni. Artık oraya bir bütçe mi ayıracak, ödenek mi yapacak, orada insanları tutmak için nasıl bir yol izleyecek bilmiyoruz. Ama Amerika'nın içine sokmak istemiyorum diyor.
Ve şunu da söylüyorlar. Aynı zamanda Cumhuriyetçilerden de şey Cumhuriyetçiler aynı zamanda tem, demokratlardan talep ediyor bunu. Diyor ki hani belli bir sayıya kadar alalım diyor Amerika'ya. Biliyorsunuz e, mesela e, Guatemala, <clears throat> Venezuela, birkaç ülke daha vardı. Orada Amerika direkt iltica ofisleri açtı. Ülkenin içine iltica ofisi açtı ve aylık otuz bin kotası vardı. O ülkeden direkt ülke kendi ülkesinin içerisinde Amerika koymuş olduğu bu iltica ofislerine gidip iltica edip oradan özel bir izin alıp uçakla Amerika'nın içine geliyorlar. Bunu kimler yapıyordu? İşte dediğim gibi bu Hispanikler yapıyorlardı. İspanyollar konuşuyor ya da İspanyolca konuşanlar, böyle ülkelerden gelen insanlar. Çünkü çok fazla göç geliyor. Hani Orta Doğu kadar göç değil. İnsanlar zannediyor ki evet işte Azerbaycan'dan, Türkiye'den, Pakistan'dan, Afganistan'dan, İran'dan çok insan gidiyor Amerika göç. Hayır. Asıl göçmenler Hispaniklerdir, İspanyollardır. Yani şu an burada yaşayan beş yüz binden fazla sadece Venezuelalı var. beş yüz binden yarım milyon demek arkadaşlar. Göçmen bunlar hepsi. Yani resmi olanlar söylemiyorum bile. Sadece göçmen olarak gelen. O ülkelerden çok gelen olduğu için direkt orada iltica ofisleri açtılar. Ve oradan alıp getiriyorlar. Aynı onun benzeri bir şekilde Trump diyor ki bir kota koyalım diyor. Cumhuriyetçi ekip nedir diyor işte ayda atıyorum yüz bin ya da elli bin mesela bir göçmen kabul edelim. Fakat bu doğru değil yani insan onuruna aykırı bir davranıştır arkadaşlar. Çünkü insanlar kendini bir şekilde atmış gelmiş Amerikan sınırına. Neymiş efendim kota doldu hadi almıyoruz. Ne olacak şimdi? Artık aylık bir sınırlama mı olacak, yıllık bir sınırlama mı? Yani bunlar görüşülen şeylerdir arkadaşlar. Taleplerdir, isteklerdir, olumlu olanlar, olumsuz olanlar, bunlar tartışılacak şeylerdir. Bunlar şu anda yasallaşmış şeyler değildir. Sadece gündemde olan şeylerdir. Biliyorsunuz ülkemizde dahi olsa önce bir konu gündeme getirilir. İşte televizyon ekranlarında işte yorumcular, tartışmacılar vesaire bunu tartışırlar. Önce bir kamuoyu yoklaması, yani halkın bir nabzını ölçerler. Olumlu ya da olumsuz sokakta nasıl bir dönüş var ona göre hayata geçer. Bunları da çıkartıyor, şu anda tartışıyorlar. Bakalım işte senatoda nasıl bir cevap gelecek, kongrede nasıl bir cevap gelecek, işte Beyaz Saray'da nasıl bir cevap gelecek, onlar nasıl bir cevap. Kendi aralarında tartışıyorlar. Yalnız durum vahim. Onu söyleyeyim kardeşim. Çünkü niye? Artık demokratlar da yavaş yavaş cumhuriyetçilerin çizgisine gelmeye başladı. Yani işte sizin bu Biden amcanız var ya, <laughs> beynamus. Onu işte demokrat diye tanımlıyoruz burada. Hakikaten demokratların partisinin başına. Ama kardeşim menfaatleri değişti mi? İnan bana onlar cumhuriyetçiden daha beter bir şekilde göçmen karşıtı olurlar. Bu aşikar. Çünkü niye? Cumhuriyetçilerin bazı iğrenç taleplerini kabul etmeye başlıyorlar. Yani kabul derken böyle tartışmaya açmaya başlıyorlar. Aslında bunu bir konuşabiliriz. Acaba haklı mısın demeye başlıyor. Yoksa normal şartlarda mesela biliyorsunuz Teksas taraflarında o zaman Teksas valisiydi miydi? Belediye başkanı tam hatırlamıyorum. Sınıra şamandıra koymuştu mesela.
Bıçaklı şamandıralar koymuş milleti sınırdan göçü engellemek için. O zaman hemen dava açtılar. Bu insan onuruna aykırı, işte ne bileyim cinayetler, insan hakları aktivistleri, göçmen avukatları falan bayağı karşı çıktılar ki haklılardı zaten. Şimdi bakıyorsun mesela Trump biraz daha yumuşak şey, Biden bakıyorsun biraz daha yumuşak yaklaşmaya başlıyor. Çünkü hakikaten artık yani Amerika göçmen istemiyor kardeş. Yani bu bir aşikardır. Çünkü çok fazla geldi, aşırı geldi. Hani eskiden insanlar azar azar geliyordu. Ne oluyordu? İşte kaynaşma oluyordu. Zaman zaman zamanla kültürü görüyorsun, yaşantıyı görüyorsun, kuralları öğreniyorsun. Adaptasyon sağlanıyor. Ama çok fazla kişi aynı anda geldiği için e bu sefer normal olan insanlara uyum sağlayabiliyor. Ya da yasalara uyum sağlıyor. Ya da suça bulaşıyor. Ya da ne bileyim işte fazla geldiği zaman göçmenlik e, mahkemeleri tıkanıyor. Üstesinden gelemiyor. Yani adam diyor ya, Trump mesela diyor işte bir sınırlama yapar. Atıyorum elli bin yüz bin bir kota alalım. Bir kota koyalım, şu kadar göçmen gelebilir. O kota dolduktan sonra al, almayalım. Sonra diyor belli bir süre geçtikten sonra o kotayı tekrar hani sıfırlamak gibi, bardağı dolup boşaltmak gibi. E kardeşim sen koyduğun kotada zaten on beş günde bir o kadar göçmen geliyor. Yani bahsettikleri şeyler çok uçurum şeyler ama şunu emin ol arkadaşlar ve yüzde doksan Trump seçilecek, onu söyleyeyim. Yani Cumhuriyetçiler seçilecek. Hepsi birbirinden beter. Onlar seçilecek ve e, Trump ekibi seçildiği andan itibaren kesinlikle göçü unutun arkadaşlar. Çünkü çok şiddetli tartışmalar olsa da adamlar her şeyi herkesi karşısına alarak yine diyor ben göçmen karşıtıyım diyor. İstemiyorum diyor ülkemde diyor. Bayağı sıkıntılı. Yani buradakiler bile tedirgin oluyor. Acaba biz de etkilenir miyiz falan da burada olmaz. Ha bu arada şu bilgiyi de verelim arkadaşlar. Burada olan insanlar evet göçmenlik mahkemelerine çıktıkları zaman bir sınırlama bir şey getirilebilir. Mesela böyle bir değişiklik yapılabilir mesela Trump başa geldikten sonra diyor. Bu ihtimaldir, benim öngörümdür. Olabilir ama e, burada olan insanları böyle ben almıyorum hadi apar topar gönderelim yok arkadaşlar. Ama sıfırdan Amerika'ya gelecek olanlar için bayağı sıkıntılıdır değerli dostlar. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz zaten o on bir Mayıs kısıtlamaları vardı. Hatta dedim ki bak on bir Mayıs kısıtlamaları başlıyor. Bu C B P bir uygulaması. O başlıyor. O başlamadan muhtemelen eğer e, atıyorum on bir Mayıs'ta başlayacak ya, ama on Mayıs günü de ben abi gelip e, sınırdan göçmen olarak Amerika'ya teslim olabilir miyim diye sormaya başladılar. Kardeşim dedim en az on beş yirmi gün önceden bunun etkisi başlayacak. Yani on, on Mayıs'ta başlamayacak. Nisan sonlarına doğru başlar dedik. Hakikaten öyle oldu. yirmi dört Nisan'dan sonra, yirmi beş Nisan'dan sonra insanlar inanılmaz derecede sıkıntı yaşadılar. Yani ne kadar e, seçimlerde Trump başa geldikten sonra bunlar olacak desek bile, yani Biden ekibi bile daha fazla oy alabilmek için Trump tayfasından, Trump kitlesinden oy alabilmek için onlar da göçmenlerle ilgili sert tedbirler alabilirler değerli dostlar.
Ortalık biraz karışık. Tabiri caizse at izi it izine karışmış durumda. Çalışma izniyle ilgili herhangi yeni bir gelişme yok arkadaşlar. Yine eski sistem devam ediyor. Mevcut dosyanızı içeri veriyorsunuz. Yasal süreç dolduktan sonra tekrar çalışma izni ve S S N'e başvuru yapıyorsunuz. O da belli bir süre sonra adresinize geliyor arkadaşlar. Yani eyalet durumuna göre yoğunluğa bağlı gecikme, uzama, erken gelme böyle çok istisna olabiliyor. Ama onun dışında her şey aynı. Şimdilik bu var. Ama şunu söyleyebilirim ki Trump başa gelirse ki yüzde doksan ihtimal gelecek. Artık diyor ya Polat Alemdar. Artık İstanbul'da yok, işte Polat Alemdar <laughs> değildi. Kimdi ya? Süleyman Çakır ha. Artık İstanbul'da size başıboş hareket etme yolu kapanmıştır. Artık göçmenlerin başıboş bir şekilde gelip Amerika'ya teslim olma yolu kapanacaktır. Yani onu söyleyebilirim net bir şekilde. Ama onların seçmen tayfasına oy alabilmek için Trump ekibi bile böyle bir şey yapabilir. Onların yapmak istediğini kendileri de hayata geçirip bu da bir ihtimal dahilindedir. Bilmiyoruz ne olacağını. İşte dediğimiz gibi son durum bu şekilde arkadaşlar. Merak ettiğiniz ekstra bir şey, bir soru vesaire varsa onu da bana Instagram'da yazabilirsiniz. Bu arada yeni yeni gelen insanlar daha çok oluyor. Hala Amerika göçmen olarak gelmeye devam ediyor insanlar. Hatta iki gün önce de biriyle konuştum. Dedim bir röportaj yapabilir miyiz dedim. Hani nasıl geldi, nasıl gitti falan filan gibisinden bize yeni süreci anlatır mısın? Bana biraz aktardı. Onu özetle anlatayım size. Eğer tabii misafir olursa bize yine onu da dinlemek isteriz inşallah. Yani söylediği şey şuydu ki zaten bu gerçek. C B P One uygulaması e, zaten özellikle Orta Doğu'dan gelenlerden istemiyor biliyorsunuz. Bu e, online randevu bir şekilde almış olman lazım. Sınıra gelip göçmen olarak Amerika'ya giriş sağlayabilmek için. Yani bu randevu zorunluluğu oradan gelenlere yapmıyorlar. Türkiye'den gelenlere ya da Azerbaycan ya da Pakistan, işte Orta Doğu'dan gelenlere. Bunu daha çok Hispaniklere, yani İspanyollara, işte Latin Amerika ülkelerinden gelenlere bu kısıtlamayı uyguluyorlar. Ee, onun dışında kampta iki gün kalmışlar. Ee, bu iki günün sonunda serbest kalmışlar. Ee, bu iki günlük süreçte e, zaten kayıtları falan yapılmış. Sonra otele götürüp serbest bırakılmışlar ve bu insanlar e, demokratların olduğu yere Amerika'ya gelip göçmen olarak teslim olmuş insanlar. Son durum göçmenlikle ilgili de durumlar budur arkadaşlar. İnsanlar gelip hala sınırdan göçmen olarak iltica etmeye devam ediyorlar. Bakalım inşallah onlarla da bir röportaj yaparız. Merak ettiğiniz ekstra bir soru varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Aşağı Instagram adresimi de bırakıyorum. Telegram kanalımızda bırakıyoruz. Onlara da katılabilirsiniz. Bu aralar TikTok'a çok sardım. <laughs> Yemin ediyorum var ya, açık tımarhane, açık hava tımarhanesi TikTok. Çok komik. Ben çok gülüyorum. Bazı insanlar yorum yazıyor. Onlara böyle mizah, ironi içerikli cevaplar veriyorum. Hoşuma gidiyor. Bu aralar biraz TikTok'a sardım. O yüzden e, yine videolar yapmaya da gayret göstereceğim. Bunun için sizden gerçekten çok özür dilerim. Ama bir noktadan sonra insanda bazen bıkkınlık oluşuyor. Onun sebebi de şu. Arkadaşlar beğeni, yorum yapmıyorsunuz. Doğal olarak bu da YouTube'un e, keşfetme algoritmasının içine giremiyor. Kapsama alanına giremediği için daha fazla kitlelere ulaşamıyoruz. Yani ez cümle emeğimizin karşılığını iyi alamadığımızı düşünüyoruz. O yüzden biraz da videolara ara verdim. Bakalım Cenab-ı Hak ne gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Çok önemli bir gelişme olursa yine aktarmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi, yorum yapmayı ve Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram'dan elimden geldikçe canlı yayın yapmaya gayret gösteriyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa Instagram'da açtığım canlı yayınlara da katılıp bunları bana sorabilirsiniz değerli dostlar. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Rabbim birinizi bin etsin. Sağ olun, var olun. Sizin gibi değerli arkadaşlara sahip olduğum için kendimi şanslı ve ayrıcalıklı hissediyorum. Hava biraz soğuk olduğu için biraz da yağmur çiseliyor. Şu camlardan görürsünüz belki. O yüzden arabanın içinde çektim böyle bu videoyu. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.